Vallahi şakası falan yok bu işin. Bak bugün her gün üç yüz elli bin, üç yüz elli bin alıyorlar kabrin öbür tarafına. Bitti. Daha geriye dönüş falan yok. Onun için kıyamet bitti. Koptu kıyamet. Artık bu üfürülüşte ne yapacak? Kalkacak. Aşağıda istediğin kadar çırpın. İstediğin kadar bağır feryat et. Ya Rabbi beni gönder. Ben yaptım, sen yapmadın. Var mı bir çözüm? Yok, bitti. Kardeşler kabristana gittiğinizde şöyle bir kalp kulağınızı koyun, bir dinleyin. Ne feryatlar vardır orada, ne figanlar vardır. Ya insan ma min ahadin yemutu illa nedime. Efendimiz diyor ki ölüp de pişman olmayan bir kul yoktur. Hepsi pişman olacak. İyiler de pişman olacak, kötüler de. İyiler niye daha fazla yapmadık diye. Kötüler niye kendi nefsimizi çekmedik diye. Kurtardık, kurtardık, kurtaramadık. Ne bekliyor bizi? Allah sahneye haber veriyor kardeşlerim. Sözün sahibi Allah'tır. İyi dinleyin. Kıyle onlara denilir ki, şimdi cehennemin kapısından Murat kardeşim geçen derste anlattık ya, tagayyuzan ve zefira, cehennem böyle kükremiş gayzından, öfkesinden, homurtusuyla içine girecekleri alacak, böyle bekliyor. İnsan bakmaya tahammül edemez. O kapılar açılmış ve sen o mekana gireceksin. Ne hissedersiniz? Ne dersiniz? Keşkeler fayda etmiyor. Vura vura sokuyorlar içeri. Girmek istemezler diyor. Efendimiz diyor ki nasıl bir mıh duvara çakılır. Vallahi diyor öyle çakarlar, cehennemin içine tıklım tıklım sokar diyor Allah onları diyor. Melekler onları diyor. Girmek istemez, güle oynayan cezamı çekeyim gireyim, öyle bir yer değil orası. Düşünün, oraya gireceksin. İnsanın alemine ilk düşen nedir? Lan ben buradan ne zaman çıkacağım? Değil mi? Girişim kesin de acaba bir çıkış var mı? Gelir mi aklına? Gelir ya. Ya tamam yaptık ettik, gireceğiz artık, kurtuluş yok. Ne zaman çıkacağım? Allah cehennemin kapısında onlara cehennemden daha şiddetli bir söz ile onların bütün ümitlerini yerle yeksan eder. Cehenneme girmeden yakar onları Allah. Bakın ifadeye bakın. Kıyle denilir ki udhulu, girin bakayım cehenneme. Ebvabe cehenneme, cehennemin kapılarından. Halidine fiha, bir daha çıkmamak üzere. Allahu Ekber ya. Bitti. Bütün ümitler yıkıldı. Hani girerim çıkarım diyordun ya. O melekler ne diyor kapıda? Bir daha çıkmayacaksınız buradan. Halidine fiha. Orada ebedisiniz.